Mahzun gönülle kapına geldik. İhlası dileriz senden Yâ Rab. Kalplerimizi hep iyiliğe verdik. İyi et bugünü dünden Yâ Rab. Keremindendir hayırda şerde. Düşürme bizi onulmaz derde. Utandırma varınca mahşerde. Esirge bizi o günden Yâ Rab. Amin.
Mahzun gönülle kapına geldik. İhlâsı dileriz senden Yâ Rab. Kalplerimizi hep iyiliğe verdik. İyi et yarın dünden Yâ Rab. Keremindendir hayırda şerde. Düşürme bizi onulmaz derde. Utandırma varınca mahşerde. Esirge bizi o günden Yâ Rab. Amin.
Mahzun gönülle kapına geldik. İhlası dileriz senden Yâ Rab. Kalplerimizi hep iyiliğe verdik. İyi et bugünü dünden Yâ Rab. Keremindendir hayır da şer de. Düşürme bizi onulmaz derde. Utandırma varınca mahşerde. Esirge bizi o günden Yâ Rab.